Türk-Alman Üniversitesi İktisat Bölümü lisans programına iki bin on yedi yılından bu yana öğrenci kabul etmeye başlayan bir bölüm. İlk mezunlarımızı bu yıl yani iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayında veriyoruz. İktisat lisans programımızın eğitim dili yüzde yüz Almanca. Üniversitemizi kazandığında yeterli düzeyde Almanca bilmeyen öğrenciler önce Yabancı Diller Yüksekokulu'nda bir yıl hazırlık sınıfı okurlar. Düzenlenen Almanca yeterlilik sınavını başarıyla geçtikten sonra fakültemizde iktisat okumaya başlarlar. İktisat programımız Almanca olmakla birlikte öğrencilerimizin iyi derecede İngilizce bilerek mezun olmalarını çok önemsiyoruz. Bu nedenle lisans programımızın ilk iki yılında öğrencilerimizin İngilizcelerini müfredattaki derslerle takviye ediyoruz. Üçüncü ve dördüncü sınıfta öğrencilerimize Almanca derslerin yanı sıra bazı İngilizce seçimlik iktisat dersleri sunuyoruz. Bu yaklaşımımızın sonucu olarak Almanya'ya değişim programlarına giden öğrencilerimiz orada dili hem Almanca hem de İngilizce olan derslere kolaylıkla katılabiliyor ve herhangi bir dil sorunu yaşamıyorlar. İktisat bölümü ders programımızı disiplinler arası bir anlayışla oluşturduk. Matematik, istatistik ve iktisat tarihi zaten iktisadın olmazsa olmazları. Bunların yanı sıra işletme, hukuk, siyaset bilimi, sosyoloji ve ekoloji gibi birçok kardeş disipline de programımızda özellikle üçüncü ve dördüncü sınıflardaki seçimlik derslerle yer veriyoruz ve öğrencilerimizin geniş bir bakış açısı kazanmasını sağlıyoruz. Türk-Alman Üniversitesi İktisat Bölümü gerek kamu gerek vakıf üniversiteleri arasında en çok tercih edilen iktisat bölümleri arasında. Geçen yıl beşinci sıradaydık. İlk öğrencilerimizi aldığımız yıl sıralamaya ilk ondan başlamıştık. Yolumuz uzun, hedeflerimiz net. Öğrencilerimizin bize olan güvenini arkamıza alarak emin adımlarla ilerleyen bir iktisat bölümüyüz diyebiliriz.
Der starke Bezug zu Deutschland ist ganz zentral für das V W L-Studium an der T D U. Der Deutschlandbezug schlägt sich sowohl in der Lehre als auch in der Forschung an der T D U nieder. Über das Konsortium ist die T D U mit insgesamt siebenunddreißig deutschen Hochschulen verbunden. Unsere V W L-Abteilung arbeitet dabei besonders eng mit der Universität Hohenheim und der Martin-Luther-Universität Halle zusammen. Unsere Studenten profitieren von dem intensiven Deutschlandbezug in vielfacher Hinsicht.
So wird in der Bachelor-Ausbildung ein nennenswerter Anteil der Lehrveranstaltungen von Langzeitdozenten aus Deutschland angeboten. Die Langzeitdozenten bleiben oft bis zu fünf Jahre an der T D U. Dazu kommen Lehrveranstaltungen, die von Professoren der Flying Faculty in Zusammenarbeit mit Ortskräften durchgeführt werden. Die Gastdozierenden kommen mehrmals im Semester für mehrere Tage nach Beykoz, um sich vor Ort mit den Studierenden auszutauschen. Aber auch die türkischen Dozierenden verfügen über breite Forschungs- und Lehrerfahrungen an deutschen Hochschulen. Aus der Perspektive unserer Studierenden nehmen die akademischen Reisen nach Deutschland einen besonders hohen Stellenwert ein. Die Studierenden nutzen die Möglichkeiten, die ihnen die T D U zum Studium in Deutschland bietet, sehr engagiert. Zu diesen Möglichkeiten gehören mehrwöchige Sommerschulen, Erasmus und andere Austauschprogramme bis hin zum Doppelabschlussprogramm, das in Kooperation mit der Martin-Luther-Universität Halle aufgebaut wurde.
Hohenheim Üniversitesi ile kurduğumuz bağlantıların yanında iki bin yirmi bir senesinden itibaren Halle Üniversitesi ile, ki tam adı Martin Luther Universität Halle-Wittenberg, çift diploma çalışmalarına başladık. Çift diploma programı tamamlamasına kadar, bu çalışmaların tamamlanmasına kadar Alman Akademik Değişim Servisi D A D ile YÖK arasında sağlanan bir anlaşma çerçevesinde öğrencilerimizi bir sene finanse ederek Halle'ye gönderiyoruz. Bir senedir bunu yapıyoruz. Bu sene ikinci öğrencilerimiz gidecek. Yakında çift diploma çalışmalarımız tamamlandığında yüksek başarı gösteren öğrencilerimiz hem üniversitemizden hem Halle Üniversitesi'nden diplomalarını alabileceklerdir.
Öncelikle İktisat Bölümü olarak insan kaynaklarını çok önemsediğimizi belirtmek isterim. Bundan dolayı müfredatımızı bir tarafta Hohenheim Üniversitesi, diğer tarafta da çift diploma hazırlıklarını sürdürdüğümüz Halle-Wittenberg Üniversitesi ile işbirliği içinde hazırladık. Ayrıca ders programımızı değişen koşullara uygun olarak her yıl gözden geçiriyor ve gerekirse müfredatımıza yeni dersler ekliyoruz ki mezunlarımız piyasaya çıktığı zaman piyasanın beklentilerini en üst düzeyde karşılayabilsinler. Programımız iktisadın disiplinler arası karakterine uygun olarak hazırlandığından öğrencilerimizin ufkunu pek çok yönde geliştiren bir içeriğe sahiptir. Bu da iş piyasasına çıktıklarında mezunlarımızın şansını bir hayli arttırmaktadır. Birçok öğrencimiz bölümümüzden henüz mezun olmadan iş piyasası ile olan sıkı ve geniş bağlantılarımız sayesinde uzun dönemli çalışma veya staj yapma imkanı bulmaktadırlar.
Bu da onlara bölümümüzden daha mezun olmadan iş teklifi alma imkanı sunmaktadır. İktisat bölümü mezunu olarak nerelerde çalışabilirsiniz? Örneğin merkez bankalarında, I M F, O E C D veya Dünya Bankası gibi uluslararası kuruluşlarda, çeşitli bakanlıklarda, bankalarda, özel şirketlerde, bunlar Türk veya Alman şirketler veya uluslararası şirketler olabilir, sivil toplum kuruluşlarında ve tabii ki üniversitelerde ve araştırma kurumlarında çalışabilirsiniz. Ayrıca girişimci olarak kendi işinizi de kurabilirsiniz. Bu da bizim çok desteklediğimiz bir noktadır. Özellikle dördüncü yıldaki çok geniş seçimlik ders havuzumuz ve seçimlik staj dersimiz sayesinde hem staj yapabilir hem de kendinizi işletme veya mühendislik gibi iktisat dışı alanlarda da geliştirip iş fırsatlarınızı kat be kat arttırabilirsiniz.
Türk-Alman Üniversitesi İktisat Bölümünde öğretim dili yüzde yüz Almanca. Dolayısıyla bölümümüzü tercih edecek öğrencilerin ya daha bölüme girerken ya da Almanca hazırlık sınıfındayken sıkı bir çalışmayla kendilerine Almanca anlatılacak olan dersleri anlayabilecek, sorulacak Almanca soruları cevaplayabilecek ve Almanca kaynaklarını, Almanca ders kaynaklarını sorunsuz okuyup anlayabilecek duruma gelmeleri gerekiyor. Adayların bu zorlu süreçte mutlaka ek bir yabancı dil olarak İngilizcelerini de hızla geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü diğer bütün bilim alanlarında olduğu gibi iktisat alanında da okunması gereken kaynaklar çok büyük ölçüde İngilizce. Üstelik iş hayatına sadece Almanca bilgisiyle atılmak, İngilizceyi hiç kullanmamak veya kullanamamak mümkün değil. Üçüncü beklentimiz bölümümüzü tercih edecek olan adayların iktisatçıların modeller yardımıyla analiz yaparken ve teorik model sonuçlarını ampirik olarak test ederken kullanacakları matematik ve istatistik gibi araç ve yöntemlere karşı bir ilgi ve yatkınlık sahibi olmaları. Çünkü iktisat bütün sosyal bilimler içinde muhtemelen hala matematik ve istatistik araçlarını en çok kullanan disiplin. Adaylardan son temel beklentimiz ise iktisadın disiplinler arası bir alan olmasından kaynaklanıyor. İktisat, ekonomik olayları analiz ederken sadece ekonomik değişken ve süreçleri dikkate almamalıdır. İktisat mutlaka tarih, sosyoloji, psikoloji, siyaset bilimi, ekoloji gibi çok sayıda disiplinde işbirliği yapmak zorunda olduğumuz bir bilimsel disiplindir. O nedenle öğrencilerimizin Almanca, İngilizce ve matematik, istatistik dışında disiplinler arası işbirliği yaptığımız bütün bu alanlara da büyük ölçüde ilgili, yatkın ve istekli olmalarını bekliyoruz. Bütün bu beklentilerimizi daha baştan bilerek tercih yaparlarsa, adayların TAÜ'de alacakları iktisat öğretiminden fazlasıyla yararlanabileceklerini ve iktisadı severek bölümden mezun olup iş hayatındaki geniş seçenekler arasında daha rahat tercih yapabileceklerini tahmin ediyorum.